Sevgili öğrenciler, uzunluk ölçüleriyle ilgili soru çözümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, öncelikle 1 metremizin 100 santimetre olduğunu, 1 santimetrenin 10 milimetre olduğunu, 1 kilometrenin de 1000 metre olduğunu hep birlikte hatırlayalım. Şimdi 42 metreyi biz santimetre cinsinden yazacağız. Evet, 1 metremiz 100 santimetre ise ne yapıyoruz? 42'nin yanına 100'ün 2 sıfırını ekliyorum. Evet, kaç yazıyorum? 42, 2 sıfırda 100'den gelen 0, 4200 santimetre. Evet, bir başka sorumuza bakalım. 13 metre kaç santimetre? Evet, ne yapıyorum? 1 metrem 100 santimetre olduğuna göre 13 çarpı 100'den evet 1300 santimetre buluyorum. 1300 santimetre. Evet, 150 santimetre kaç metre kaç santimetre eder? Evet, 100 santimetrem 1 metre olduğuna göre 150'yi 100 artı 50 olarak düşünüyorum. 1 metre 50 santimetre olarak işaretliyorum. Evet, 150 santimetre 1 metre 50 santimetre olarak gösteriyorum. 1 metre 50 santimetre. Evet, bakıyorum 678 santimetre kaç metre kaç santimetre eder? Evet, 600 artı 78 olarak düşünüyorum. Çünkü 600 santimetreyi metreye çevirmek daha kolay. 600'ü 100'e bölüyorum. 6 diyorum. 6 metre 78 santimetre. Bir diğer soruma bakıyorum. 876 milimetre kaç santimetre kaç milimetre eder? Evet, bakıyorum. 1 santimetrem 10 milimetreydi. Demek ki ben 876'yı 870 olarak düşünürsem daha kolay 10'a bölerim. 870 artı 6 diye ayırıyorum. 870'i 10'a bölersem 87 santim, 6 milim olarak hesaplıyorum. Bir diğer soruma bakıyorum. 700 7000 santimetre kaç metre eder? Evet, santimetreyi metreye çevirirken ne yapacağız? 100'e böleceğiz. 7000'in 2 sıfırı giderse ne olur? 70 metre olur. Evet, 70 metre. Bir diğer soruma bakıyorum. 3 metre 15 santimetre kaç santimetre eder? Evet, benim 3 metrem 300 santimetreydi. 15 santimetre daha gelirse 315 santimetre bulurum. Bir diğer sorumuza bakalım. Evet, 200 metre 20 metre 3 santimetre kaç santimetre olur? Evet, benim 20 metrem 20 çarpı 100'den 2000 santimetre, 2000 artı 3 2003 santimetre bulurum. 2003. Bir diğer soruma bakıyorum. 975 santimetre kaç metre kaç santimetre eder? Evet, ben 900 artı 75 olarak düşünüyorum 975'i. Çünkü 900'ü 100'e bölmem çok daha kolay. Santimetreyi metreye çevirirken 100'e bölüyorduk. 900 bölü 100 9 eder. 9 metre 75 santimetre buluyorum. 600 santimetre kaç metre kaç santimetre eder? Evet, 600'ü 100'e bölüyorum. 6 diyorum. 600'ün bir küsuratı olsaydı, yani 605, 610, 660 gibi buraya bir sayı gelirdi. Şu anda buraya 0 yazabilirim de yazmayabilirim de, bir önemi yok. Evet, 510 yapalım mesela burayı. 510 santimetre kaç metre kaç santimetre eder? Sevgili öğrenciler, santimetreyi metreye çevirirken 100'e bölüyordum. 500 artı 10 olarak düşünüyorum. 500'ü 100'e bölersem 5. Geriye kalan 10 santimetreyi de buraya yazıyorum.
Bir diğer soruma bakıyorum. 3 metre 150 santimetre kaç metre eder? Evet, 1 metrem 100 santimetre idi. 3 metrem 300 santimetre. 150 santimetre daha var. 300 artı 150 ne oluyor? 450 santimetre buluyorum. Bir başka sorumuza bakalım. 4 metre 340 santimetre kaç santimetre yapar? Evet, 4 metrem 400 santimetre. 400 artı 340 740 santimetre buluyorum. Bir diğer sorumuza bakalım. 7 metre 210 santimetre. 700 artı 210 910 olarak hesaplıyorum. 910 santimetre. Evet sevgili öğrenciler, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.